Merhaba arkadaşlar, saçma ve ilginç ürünleri incelediğimiz video serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Haydi o zaman ilk ürünle sizi çok bekletmeden başlayalım. İlk ürünle başlayalım bakalım. Hmm. Evet arkadaşlar, bu ürünü internette yenilebilir dolar olarak satıyorlar. Bakalım bir görelim. Tadı, lezzeti bir şey var mı? Veya dokusuna bir bakalım. Şöyle açalım. Bir şeker kokusu gibi bir şey var ürünün kendisinde. Hmm, arkası <laughs> tam olarak neresini yiyoruz? <laughs> Yani bu yanlış şeyi yemek istemiyorum ama yani böyle geldi. Hiç tahmin ettiğim gibi ben bu paraların hepsini ayrı ayrı olur diye düşünüyordum da bu direkt böyle kendisi bunun yenilebilir sticker tarzı bir şey. Ya şunun ayrı ayrı olmaması moralimi bozdu açıkçası. Hani bir deneyelim bakalım nasıl ya. Hı. İnşallah ben buna bir şey farklı yapmıyorum. <laughs> Ya bunu çıkması gereken bir yer var mı ya? Bunun tadı çok kötü ya. <laughs> Bir daha kontrol etmek istiyorum. Bunun ayrılan bir yeri var mı? Ama yok sanırım ya. Hayatımda yediğim en kötü şeylerden biri olabilir galiba ya. A dört kağıdını, yani üzerine çikolata, çikolata değil, şeker dökülmüş, erimiş şeker dökülmüş bir A dört kağıdını yiyormuş gibiyim. İğrenç bir duygu. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Zaten ne boyutları boyutlarına uyuyor ne de şey var yani bu olmaz ya, çöp. Puh, ağzım zaten o kadar bok gibi oldu ki şu anda. Ne tat kaldı ne bir şey var ya, iğrenç lan. Evet, yeni ürün gelsin. Hemen. Bu neymiş? Ya bak, bu geçenki videoda da bahsettim. Fiyat segmenti belli bir şeye düştükten sonra kutular açık gelmiş ayrı, parçalanmış ayrı. Bilmiyorum ya. Hani neyse, yine biz bir deneyelim bunu.
Poşet kapatıcı olarak satılıyor. Bunun pili var mı şu an içinde? Bir dakika. Pili yok. Ben bunu hemen bir modifiye <laughs> edip geliyorum sizin için. Evet arkadaşlar, şimdi ürünün pillerini taktım. İki çeşit poşet var. Yani ürünün ilginç bir şekilde bir ışığı da yok. Herhangi bir ibaresi yok. Sadece düz basmalı. Ya benim için önemli olandan başlayayım. Yani şu marketten hazır aldığımız ürünleri yapacak mı yapmayacak mı? En önemlisi bence bu. Sonra daha ince bir ürüne geçeriz. Bir bakalım. Ya bunu kapatırsa benim için okey yani ürün. Sıfır. Zaten hani hiçbir sıcaklık falan da yok. Hani. Galiba dolandırıldım arkadaşlar. <laughs> Yani ya bana bozuk ürün gönderdiler ya da bilmiyorum başka şey yok. Yani burada güvenlik şeyi falan da eklemişler de üründe hani şey yok ki güvenliği olsun. Daha ince bir poşette deniyorum. Yok, poşet hani yırtılıyor ama yine de bir yapışma yok yani. Zaten üründe bir çalıştığına dair bir ışık, herhangi bir şey de yok. Biz peki bu ürüne kaç para vermişiz?
doksan altı T L.
Ya demek ki doksan altı T L'ye bu kadar <laughs> oluyor da yani doksan altı T L'mi geri istiyorum. Yani yapacak hiçbir şey yok. Ya biz beceremedik bunu çalıştırmayı ya bozuk ürün ya da bilmiyorum yani yapacak bir şey yok. Bu çöp direkt. Ben bunu atıyorum ya. Bir sonraki ürünü alayım. <laughs> Aklım çıktı. Ne var bunda? Bu ürün, şunlardan hemen bir kurtuluyorum. Bu ürün bilek geliştirme aparatı mı artık denir? Ne denirse o şekilde satılıyor. Yanlış da yaptım galiba. Bu nasıl çalışacak ya? İnşallah elimi kırmam bunu denerken. Şimdi bunu bu şekilde kullanıyormuşuz da uf, can acıtıyor be. Ya şurayı sert plastik yapmasalarmış güzelmiş. Yani bakayım buradan deneyeyim. Yok burası da ya yine bu arada çok güzel aa, bir ürün. Çok can acıtıyor bu arada. Hani ben ham olduğum için de olabilir. Ya şöyle göstereyim. Bu bileklerinizi güçlendiriyormuş.
Şöyle. Ne kadar işe yarar konusunda bir şey diyemiyorum. Sporcu arkadaşlar varsa burada yorumlara bekliyorum. Hani kullanan veya e, sporda işe yaradığını söyleyen varsa, ama kullanım olarak yani çok zor bir ürün ya. Yani bilek güreşinde falan aslında var ya, bunu kullansanız çok işe yarar. <laughs> Kendinizi geliştirirseniz de onun dışında uzun kullanımda da yani bilmiyorum, beni bayağı yordu o ürün. Ama güzel ya. Ben üründen memnun kaldım.
Yanlış kullanıyor olabilir misin?
Yani resimlerinde böyle gözüküyordu. <laughs> Resimlerde gördüğümün yalancısıyım. Yanlış kullanıyorsam da sporcu arkadaşları yine bekliyorum aşağıya. Bir beni bilgilendirsinler bu konu hakkında ya. Bir sonraki ürüne geçelim o zaman biz bunu bırakıp. Yine tabii ki de patlak kutularımızla geldi. Bu segmentteki ürünlerde artık şaşırmamaya başladım ben bu işe. Ya, yırtık falan, yani hiç özenilmemiş kargolar geliyor direkt.
Daha önce kullanılmış olabilir.
Ha, ondan şüphem yok gibi sanki ya. Çünkü alan kişi yırtarak açmış. Çünkü fark ettim şu an bunun açma yeri burası. <laughs> Bir önceki sahibi bunu buradan açtığı için kutu patlak büyük ihtimalle. Bu ürün vaat ettiği şey, buradan kuru yemişlere fındık fıstık koyup çevirdiğiniz zaman aşağıya öğütüyor. Yani çok dandik bir yapısı var, onu söyleyebilirim. Malzeme kalitesi çok kötü. Şimdi ben buraya bir hemen bir deney, bir test için bir şeyler getireyim. Devam edelim. İlk önce basit bir ürünle başlayalım. Fıstık. Ama fıstığı, bu ne lan, elimde kaldı ürün daha ilk çevirmede. <laughs> Bu neresinden çıktı bunun? <laughs> Arkadaşlar ürün elimde patladı. Arkadaşlar yakım çekimini çekecektim size de. <laughs> Ürün yani elimde patladı. Bunu deney aslında iş görüyor gibiydi ama yani şu an çalışamayacak bir pozisyonda. Ya bunu koyayım böyle ürünü. Geçtik arkadaşlar, çöp. <laughs> Bir sonraki ürün gelsin o zaman. Bir sonraki ürüne bakalım. Bunda ne var bu kadar? Bunun içerisinde iki tane ürün birden var. Biri kamp lambası U S B şarj aynı zamanda. Evet, bu da vaat ettiği şey bel spor aleti, bel inceltme tarzı bir şey. İkisini de deneyeceğiz. Sırayla bir geçelim bakalım. İlk önce bu hem şarj aleti hem güneş panelli olan şu ürünü bir inceleyelim bakalım. Merhaba arkadaşlar, ürünün detay görüntüleriyle karşınızdayım. Ee, ürünün güneş panelini göstermek istiyorum size. Gündüz vakti normal bir oda içerisinde e, oda güneş almıyor olsa bile odanın camına doğru yönelttiğiniz zaman güneş panelini direkt gördüğünüz gibi şarj olmaya başlıyor. O yönden çok da yani illa güneşin altına bırakmanıza gerek yok. Her türlü şarjını yapıyor gibi. Evet arkadaşlar, ürünü detaylı göstermek gerekirse plastik kalitesi olarak güzel bir plastik kalitesi var. Hani çok kötü değil. Yani mükemmel de değil. Üstünde bir güneş paneli var. Odanın dediğim gibi güneş alan bir tarafına çevirdiğinizde direkt şarj etmeye başlıyor. Burada bir askı aparatımız var. İsterseniz bunu bir yere asabilmeniz için. Şu kısımda bir tane U S B, bir tane de eski şarjlardan var. Kendi zaten yanında şöyle bir kablosunu gönderiyor. İsterseniz bunu buraya takıp cihazı şarj edebiliyorsunuz. İsterseniz de e, kendi şarj kablolu Type-C ise cihazınızı atıyorum. Buradan bunu takıp Type-C özelliği olan telefonunuzu da şarj edebiliyorsunuz. Denedim, evet, telefonu da şarj ediyor. Işığı var. Yani gayet güzel, yeterli bir ışık. İlk kademede bu kapatma düğmesine bastığınızda ilk kademede bu ışık yanıyor. İkinci kademede biraz daha düşük bir ışık. Eğer bir kere daha basarsanız sinyal ışığını veriyor. Ürün bence gayet güzel. Üründe aynı zamanda e, şarj etme özelliği olduğu için bir power bank görevi de görüyor. Yani üç bin miliamperlik bir power bank gibi düşünün bunu. E, ürünü yanınıza taşıdığınız zaman telefonunuzu, tabletinizi vesaire şarj edebiliyorsunuz. Bence o yönden e, hem fiyatına göre de gayet okey, güzel bir ürün. Şimdi bir de buna bakalım. Bunun vaat ettiği şey de bunu belinize takıyorsunuz ve bir boyanınız var ya, <laughs> şekil olarak bayağı <laughs> değişik ya. Şekil olarak Transformers'tan fırlamış gibi gerçekten. <laughs> Ben bugün bu süper aletlerle kendimi sakatlamazsam iyidir ama hadi bakalım.
Şimdi ürünün bir tanesi bu. Bunu anladım. Bunu raylı bir şekilde buraya takıyoruz. Bu bununla birleşmiyor. Bunu açmamız gerekiyor o zaman. Ürünün montajını yaptık. Bunu belimize takacağız. Bunu da sallayacağız. Şimdi ben setup'ı ayarlıyorum. Bir deneyelim bakalım ne kadar iş yapıyor. Bugün de sakatlanmazsak yine iyidir. Evet arkadaşlar, şimdi bu ürünü deniyoruz. Bu ne lan böyle? <laughs> Ha! İnşallah kopmaz, sakatlık çıkar burada. Bu dönerken koparsa burada sakatlık çıkar. <laughs> Bu eritir mi bilmiyorum ama eğlence olarak <laughs> çok eğlenceliymiş. Ben bunu beğendim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve bu tarz beğendiğiniz ürünler varsa bana gönderin, onları da inceleyelim.